Merhaba, bu videoda SELVA GIDA halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. SELVA GIDA on yedi on sekiz Haziran tarihlerinde üç nokta sıfır altı liradan halka arz olacak. Fiyat tespitindeki iskonto oranı yüzde yirmi. Toplam yirmi altı milyon lot halka arz edilecek. Bireysel yatırımcıya yüzde otuzu yani yedi milyon sekiz yüz bin lot dağıtılacak. Yurt içi kurumsala yüzde yirmi sekiz, yurt dışı kurumsala yüzde kırk ve şirket çalışanlarına yüzde iki oranında bir dağıtım planlanıyor. Bu oranlara bakarsak yurt dışı alıcılarla çoktan anlaşılmış olabileceğini düşünüyorum. Halka arz sonrası şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz üç oluyor. Borsada Selva kodu ile ana pazarda işlem görecek. Dağıtım yöntemi bireysel yatırımcılar için eşit olacak. SELVA GIDA halka arzına sadece ahlatçı yatırım aracılığı ile katılabiliyoruz. Diğer banka ve aracı kurumlardan katılım yapamıyoruz. Halka arza katılmayı düşünen olursa ekranda ahlatçının telefon numaraları var. Şirket halka arz geliriyle çeşitli yatırımlar planlıyor. Çelik buğday depolama silosu, irmik değirmeni revizyonu, makarna üretim kapasite artışı vesaire. Şirketin hakim ortağı İttifak Holding de halka arzda on üç milyon lotluk satış yapıyor ve bu satıştan elde edeceği gelirle Selva'ya olan borcunu ödeyecekmiş. Buradan gelen kaynak finansal borçların ödemesinde kullanılacakmış. Şirketin cari oranı bir nokta sıfır üç, genelde bir üzeri iyi bir oran diyoruz. Finansal borçların varlıklara oranı yüzde yetmiş. Şirketin net döviz açık pozisyonu bulunuyor. Yani döviz borçlu. T L karşılığı yaklaşık altmış üç milyon liraymış. Tabii bu tutar Aralık iki bin yirmi bilançosundaki tutar. Döviz borçlanmak Türkiye şartlarında bildiğiniz gibi çok riskli. Hisse fiyatı halka arz fiyatının altına düşer mi? Standart taahhütler bu halka arz için de alınmış. Bir sene boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacak ve ortaklar hisselerini halka arz fiyatı altında satmayacaklar. Fakat fiyat istikrarı uygulanmayacakmış. Her neyse, biliyoruz ki bu önlemlere rağmen fiyatlar düşebiliyor. Şirketin iki bin yirmi net karı otuz üç milyon. Fakat iki bin on dokuzda sadece dört yüz bin, iki bin on sekizde altı milyon. Düzenli bir artış veya istikrar görünmüyor. Yine de kar ediyor. Fiyat kazanç oranı iki bin yirmi karına göre hesaplanırsa yedi yapıyor ki bu un ve makarna sektörü için çok iyi bir oran diyebiliriz. Ama F K'yı iki bin on dokuz senesinde hesaplasaydık altı yüz gibi saçma bir oran çıkacaktı. Bilmiyorum, ahlatçı yatırımdan hesap açarak bu halka arza katılmayı düşünür müsünüz? yüzde kırk oranında yurt dışı kurumsal ve yüzde yirmi sekiz yurt içi kurumsalla hisse tavan açar mı? Yorumlara yazarsınız. Hoşça kalın.